Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel iki adet zırh alacağız. Ve yanımda Duru var. Hoş geldin Duru.
Hoş buldum arkadaşlar. Ay ben mükemmel. Ay ben değerli taş gibiyim. Maşallah benden nadir bulunur. <laughs>
Doğru, senin kadar anıran insan zor bulunur gerçekten.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Oyalanmadan hemen zırhları alalım.
Ve bugün... <laughs> Hatta bir hafta 2 gün olmuş. Neyse biz konumuza gelelim. Yoksa bana dövecek. Bu arada buna dayısı gitti 50 TL yükledi. Ama tabii bana da yükledi. Yani toplamda 100 TL oldu. Şimdi o 50 TL ile alacağız. Yani hani nereden aldı falan demeyin. Kuzen Nehir'in dayısı benim de babacığım oluyor kendi. Ondan büyük sevgilerimizi ve saygılarımızı iletiyoruz. Amin.
Evet, Duru'nun da söylediği gibi
Hayır tabii ben her şeyi söyleyebilirim.
dayım 50 TL'lik kod aldı ikimize de ve şimdi o
Dur ismini söyleyeceğim. Glitch Armor. Evet. Glitch Armor.
Glitch Armor ne be?
Böyle yazıyor. Glitch Armor.
Glitch Armor ve Glitch.
Ne? Glitch'miş. Kılıç mı olmuş? <laughs>
Bir de Flicker zırhını alacağız arkadaşlar. Hemen onu da sizlere şuradan göstereyim de bu çok aşağıda kalmış. Bir de bu Flicker zırhını alacağız arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Uzaylı gibi gözüküyor ama biraz yani şimdi gerçekten.
Biraz öyle çünkü Flicker uzaydan geldi.
Aa.
Aa.
Doğal taş gibiyim maşallah. Devam edelim.
Kim Evet, gördüğünüz gibi bayağı efsane bir zırh.
Sen de.
Baksanıza şu efektlere mefeklere, çok güzel.
Tabii yani pahalı olunca herkese mükemmel bir zırh yani 21 TL.
Hemen şöyle satın alma kısmına geliyoruz bakalım. Ve hemen ben buradan satın alım işlemlerini halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zırhımızı başarıyla satın aldık.
Gitti 50 liram gitti.
15 lira gitti. Ama zırh gelmedi. <laughs> Arkadaşlar bazen oyun bunu yapıyor.
Bu bir ne olsun dedi.
O yüzden bir çık gir yapacağım. Çık gir yaptıktan sonra muhtemelen zırhımı vereceğim.
Tekrar girmezse görüşelim.
Ve evet, şimdi oyuna tekrar girdim ve satın alımım onaylanmış.
Keşke onu alamasaydım. Tüh.
Ha, hata olmuştu dedi. Ha tamam, o öncesinden kalmaymış.
Tüh.
Hemen buradan eşyalarımız geliyor arkadaşlar.
Bu arada şaka yapıyorum. Bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum. Eğer beni biraz zaten benim şivelerimle konuşmamın anlamış.
Evet, şimdi Flicker zırhını satın alacağız.
O sırada gerçeği.
Evet, şimdi bunu alacağız. Flicker zırhı. Hemen bunu da alıyoruz arkadaşlar.
O sırada Gmail'im göster. Ne yapıyorsun?
Evet, ben hemen ödeme işlemlerini halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu zırhı da satın aldık ve gördüğünüz gibi bu sefer direkt verdi zırhı. Şimdi bu zırhları teker teker deneyeceğiz.
Evet, şimdi hemen buradan zırhlarımızı giyelim. Evet, öncelikle glitch zırhını deneyeceğim arkadaşlar. Zırh bayağı güzel görünüyor bu arada arkadaşlar. Baksanıza şu efektlere.
Maşallah.
Oo.
Oo. Çok tatlı.
O efekt mefekt çıkarıyor ve bu bayağı zıplıyor bu arada. Çok bir de bu diğerinden daha hızlı olması lazım. Yani o daha önce altında verilen zırhlardan ekstra fazla bir özelliği olması da çok havalı görünüyor. Ben çok seviyorum o yüzden bu zırhı.
Buna kaç lira verdin?
16 lira.
Değer mi? Doğru konuş.
Yani 16 liraya değer mi ondan çok emin değilim. Yani açıkçası ben şu zırhımdan memnunum şimdilik. Şimdi hemen Flicker zırhını deneyelim.
Vallahi ben çok kararsızım, bilmiyorum. Hani hava atmak içinse tabii pahalı şeyler almak <laughs> gerekir ama.
Amacım hava atmak değil zaten.
Tabii biliyoruz. Herkes biliyor burada hava atmak istemediğini de. Değil mi arkadaşlar?
Oy bu nasıl keltoş?
Keltoş kaldı. Sana benziyor.
Keltoş kalmış dur. Bana benziyor diyor ya. Benim nerem keltoş? Gür ve dalgalı saçları bana sor.
<laughs> Dalgalı mı kıvırcık mı?
Daha doğrusu kıvırcık tabii de. Oo, yalnız bundaki efektler de havalıymış.
Oy bu çok güzel.
Ama bir dakika. Ha bu uçuyor mu böyle havada? Gerçi tam havada da değil de hızlı gidiyor galiba. Böyle değişik bir zırhmış bu da ama bu güzel duruyor bu arada. Nasıl sence?
Bunu daha pahalıydı değil mi bu?
Yok, bu daha ucuz.
Ha, sence değer mi?
Buna değebilir bak. Bu hem farklı hem de hızlı gidiyor baya.
Bence de buna değer.
Bence bunları bir sırayla Crazy Run'da da deneyelim bu arada.
Deneyelim.
Crazy Run'da evet, ben de şey tavsiye edilme ile ilgili yorumlarımı o zaman söyleyeyim.
Ona göre ben de öyle alayım.
Admin ve Nimda zırhlarını istiyordum ama sonra çok kararsız kaldım. O yüzden bilemiyorum. Belki kalan...
Ben sanırım bununla admin veya o zırhtan birini alabilirim. Hem bunu alırım. Diğeri yerine onlardan birini alabilirim elmasla birlikte.
Evet, bilmiyorum, bakacağız şimdi. Belki ben de eğer kalan bakiyemle şey alabilirim. Nimda ya da admin zırhı. Alırsam zaten videosunu kanala yüklerim. Bu arada bu çok falso olarak gidiyor. Onu fark ettim.
Bir şey değil mi? Bu bence çok kullanışlı değil gibi biraz şey.
Evet, çok falso oluyor. Bu ne böyle?
Veya sen büyük ekranda oynadığın için de olabilir, o bilmiyorum.
Bilmiyorum, ya da ben belki büyük ekranda olduğum için oynamayı beceremiyorum dediğin gibi. Ama şey çok fazla falso alması biraz sıkıntılı.
Birazdan Crazy Run bittikten sonra bence ilk sen 10 üzerinden puan ver. Sonra da arkadaşlar yorumda 10 üzerinden puan versin.
Evet arkadaşlar, Duru doğru söylüyor. Ben en sonunda puanımı vereceğim. Siz de puan verebilirsiniz.
İnşallah sen de şuradan geçebilirsin.
Evet ya, o kadar falso Ben kapıdan geçemiyorum bir türlü.
Bir şey diyeyim mi? Ben şu an bunu gördükten sonra biraz kararsız kalmadım değil.
Asıl acaba sen de bir admin zırhını falan alsan da bir denesek mi? O bu arada efekt mefekt çıkarıyor. <laughs> O kadar bir de kaçıncı oldum ya bu zırhla. Bu ne böyle?
Ay Kuzey şu an bütün...
Galiba şu anda bir tık kazıklandım gibi hissettim ama.
Ben de öyle hissettim. Vallahi bütün şu anda o alma hissiyatım gitti yani bu zırhla ilgili.
Evet, gerçekten şu anda çok kazık yemişim <laughs> gibi his geldi bana.
Bana da kazık yedirtmişim gibi geliyor nedense. Yani bu aslında senin o pembe zırhınla çok bir fark yok.
Neyse.
Hatta pembe zırhın senin 1000 kat daha güzeldi bence.
Bence de birazcık bana şu an öyle geldi. Olmazsa ben başka zaman gider diğerlerini de alırım bilmiyorum ama ailemden izin alabilirsem tabii.
Benimki şipşak izin verdi.
Bilmiyorum, bir de ben kendim ailemden <laughs> denerim. Bir de admin benim de zırhını almayı denerim. Neyse. Şimdi glitch zırhını deneyelim. Asıl bu güzel duruyor. Belki bir ihtimal bunda güzel Crazy Run oynanabilir. Tabii bu da çok yükseğe zıplıyor. O açıdan emin değilim ama göreceğiz bakalım. Bir saniye, ben bir tableti elime alayım. Öyle oynamayı denesem nasıl olur acaba? Evet, şimdi tableti elime aldım. Belki böyle daha iyi oynarım. Belki de ben becerememişimdir, bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım.
Evet maşallah kaç bir kişi var. Bakalım. Eğer güzelse bunu da alabilirim ama bilmiyorum ya. Ben şu pembe zırhla adminlerden birini alabilirim.
Evet, şu anda ooo, bu ne böyle? Direkt geçiyor.
Bu çok güzel.
Oy, ama dur, kapılardan.
Kapılardan geçmiyor. Bir de bu da öyle giriyor baksana biraz. Ama diğer zırha göre bence daha iyi.
Bence de daha iyi. Demek ki bunun daha pahalı olmasında bir sebep varmış. Oy, baksana nasıl zıplıyor.
Evet. Hadi bakalım kaçıncı olacaksın Kuzey.
Bilerek şey yaparak oynuyorum. Şöyle bak, neredeyse haritanın yarısına atlıyor. Bu nasıl bir zırh böyle? Bak bu güzelmiş. Bunu beğendim yine. Bu kullanılabilirliği var. Bir de hız olarak da yüksek olduğu için bak birinci mi ikinci mi ne oldu?
İkinci oldun.
İkinci oldum ama bu güzel. Bunu beğendim.
Bu gerçekten güzel. İstersen bir de bakalım elmas alabiliyor musun tekrardan?
Evet, şimdi bir bakacağım. Belki 400 elmas falan en azından satın alabilirim. Gerçi 12 liram mı ne kaldı galiba. Onunla alınmıyor sanırım ama. Arkadaşlar ben bu zırh açıkçası öncelikle glitch zırhını puanlayayım. Glitch zırhını beğendim bence. Oldukça güzel. Hazır gelmişken ve alacak paranız falan varsa alınabilecek bir zırh. Ben bu zırha 10 üzerinden 8 veriyorum. Ama Flicker zırhı çok fazla falso alması güzel aslında ama çok falso aldığı için o kadar beğenmedim. O yüzden ona bence de 6.
Bence 6.
10 üzerinden 6 veriyorum ona da. Yani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir alışveriş oldu. Sizler de yorumlarda verdiğiniz puanları ve sizce bu zırhı almam mantıklı oldu mu?
Veya kazık mı yedin?
Evet, ya da kazık mı yedim? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.